Yazılı Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle sekizinci sınıflar birinci dönem birinci Türkçe yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılıdayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz sorular L G S sınavına da uygundur. Yani hem yazılınıza hem L G S sınavınıza çalışabilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Bu metnin dil ve anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde olumsuz olarak sorulmuş, soru köküne dikkat. Bakalım. Akşamın hafif hafif esen rüzgarı zaman zaman inleten trompet seslerini derin bir uğultu halinde her tarafa yayıyordu. Kederli bağırışmalarıyla ölümü hatırlatan karga sürüleri bulutlu havanın donuk hüznünü daha çok arttırıyordu. Karşımızdaki mor dağlar gittikçe koyulaşıyor, kararıyordu. Yamaçlardaki dağınık gölgeler, kuşsuz ormanlar, hıçkıran dereler, uzaklara giden yollar, ıssız korlar sanki korkunç bir fırtınanın gürlemesini bekliyordu. Buna göre hangisini söyleyemeyiz? Kişileştirmeye başvurulmuştur denilmekte. Bakın, hıçkıran dereler deniliyor. Kişileştirme ne demektir? İnsan dışı bir varlığa insana ait özelliklerin yüklenmesidir. Ve burada da hıçkıran dereler denilerek hıçkırmak insanlara aittir. Ama bir derede kullandığınızda da kişileştirme kullanıldığını söyleyebiliriz. Betimlemeden yararlanılmıştır. Zaten genel olarak bir betimleme söz konusu. Betimlemede anlatılanın bizim, e, aklımızda canlanması olacaktır. Yani şu var, şu var, bu şekilde yemyeşil gibi, e, benzetme, betimleme olacaktır. Anlatım birinci kişi ağzından yapılmıştır. Hayır, birinci kişi ağzından yapılmamış. Birinci kişi ağzından olsaydı yaptım, ettim, şunu yaptım, oturdum, kalktım demesi gerekiyordu. Ama böyle bir anlatım söz konusu değil. İkilemelere yer verilmiştir. Evet, hafif hafif derken ikilemeye yer verildiğini söyleyebiliriz. Böylelikle cevabımız Ceyhan şıkkı. İkinci sorumuz, bu metinlerde söz edilen çocukların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Okuyalım iki metnimizi de. Birinci metninde Amerika'da yaşayan on beş yaşındaki Garimella bir gün mutfağa bıraktığı muz dilimine konan sinekleri eliyle kovaladığında sineklerin uçuşlarının onun el hareketlerine etkilenmediğini fark etmiş. Bu durum ona uçan robotların karşılarına çıkan cisimlerden etkilenip uçuşta başarısız olduklarını hatırlatmış. Garimella bunun üzerine çalışmış ve yeni bir uçan robot geliştirmiştir. Tasarladığı uçan robotla bir bilim yarışmasında birincilik ödülü almış deniliyor. İkinci metnimize bakalım. Görme engelli bireylerin çevrelerindeki kurumları bulmakta zorlandıklarını düşünen Niğdeli bir öğrenci, kaldırıma sıralanan tüm kurumların ismini okuyan özel bir baston geliştirmiştir. Böylece görme engellilerin aradıkları yeri etraftaki kişilere sormalarına hiç ama hiç gerek kalmayacak. Bu metinlerde söz eden çocukların ortak özelliğini sormakta. A şıkkında aynı bölgede yaşamalarını söyle, sormuş. Yanlıştır, aynı bölgede yaşadıklarını söyleyemeyiz. Biri Amerika'dayken biri de Niğdeliymiş arkadaşlar. O yüzden aynı bölgede yaşadıklarını söyleyemeyiz. Bilimsel bir çalışma yapmaları. Evet, ikisi de bir bilimsel çalışma yapmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü neden? Bakın, uçan robot yapıyor. Birisi ise görme engelliler için bir baston yapıyor. Bunları bilimsel çalışma olarak kabul edebiliriz.
Yaptıkları işlerde ödül almaları, ikisi için ödül aldığını söyleyemeyiz. Birinci metinde ödül aldığını söylemekte ama ikincisinde böyle bir şeye ifade yer verilmiyor. İlkokul öğrencisi olmaları, biri on beş yaşında ama diğerinin yaşından bahsedilmiyor. Bu yüzden de arkadaşlar ilkokul öğrencisi olduklarını da söyleyemeyiz. Ortak olarak ikisi için de bilimsel bir çalışma yaptıklarını söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuz, bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir deniliyor. Nokta nokta şu ana kadar bu kampanyaya iki yüz kırk dokuz öğrenci velisi katıldı. Televizyon gürültüsünden verdiği sıkıntılardan kendilerine ve aile fertlerine yeterince zaman ayıramamaktan şikayet eden bu veliler şimdilerde evlerinde sükunetin hakim olduğunu söylüyor. Kampanya sayesinde kitap okuma alışkanlığı kazandığını söyleyen bir veli, yavaş da olsa bir şeyler okumanın mutluluğu bir başka oluyor diyor. Buna göre parçanın başı, başına düşünce akışına göre ne getirebiliriz? A şıkkı, zamanı iyi değerlendirmek için çeşitli projeler, kampanyalar üretilebiliyor. Hani olabilir ama tam aradığımız e, başlık değil bu. Yani başı değil. B'de televizyonun insan bedeninde ve ruhunda açtığı zararları önlemek için çeşitli çalışmalar yapılıyor. Tam olarak bu da değil. Gene aklımıza bulunsun bunlar. C'ye baktık. Ekran başına geçilen verimsiz hatta zararlı saatlerin farkına varmaya başladık sonunda. Zaten burada kampanyaya dair deniliyor ya, bir kampanyadan bahsedilmemiş. O yüzden C'yi direkt eledik. A ile B'ye bakacağız. Karşılaştırma yapacağız sonra. D'ye baktığımızda televizyonu kapat kitabını aç kampanyası günde ortalama dört saat televizyon izleyip yılda sadece altı saat kitap okuyan insanlardan yola çıkarak hazırlandı. Bakın burada kampanyanın detayından bahsediliyor ve burada da zaten o kampanyadan bahsedilmekte. Televizyon yerine kitap okuma alışkanlığının kazanılmasına dair bir kampanyadır ve burada da o kampanyadan bahsediliyor. O yüzden en anlamlı ve en uyacak olan D şıkkımız olacaktır. Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisinde metnin bölümlerini ifade eden harfler giriş, gelişme, sonuç şeklinde sıralanmıştır deniliyor. Gelin birlikte bakalım. Şimdi şöyle bir göz gezdirecek olursak, gerçekten de bir şehir duyup okumakla değil, gezip görmekle, havasını solumakla ve sokaklarında kaybolmakla öğrenilmiş dedirten bir yer Beyrut. Dünyada başkenti olduğu Lübnan'dan daha çok biliniyor üstelik, pek çok kültürlü bir arada barındırdığından olsa gerek. L'ye bakalım. Asya, Afrika ve Avrupa kıtalarının birbirine en çok yaklaştığı bölge Orta Doğu olarak biliniyor. Beyrut, Orta Doğu'nun fikri. Ekonomik ve kültürel merkezi durumunda düzenliliği ve canlılığı bakımından bu coğrafyanın Paris olarak anılıyor. Bu şehri söz ya da yazıyla anlatmak mümkün değil, mutlaka görmek gerekir. Bakın burada Beyrut'u görmemiz gerektiğinden bahsediliyor ve K'ye döndüğümüzde gerçekten de bir şey duyup okumakla değil, gezip görmekle, havasını solumakla tanındığından bahsedilmekte. O yüzden L'nin ardından K'nin geldiğini söyleyebiliriz. L, K şekline gidecektir. M'ye de bakalım, ona göre ona da bir sıralama belirleyeceğiz. Fenikelilerden tutun da Roma, Bizans ve Osmanlılara kadar pek çok kültürü ağırlamış topraklarında. Bu sebeple Beyrut'un her köşesi bu devirlere işaret eden tarihi kalıntıları barındırıyor. Ee, Pek çok kültürden bahsediliyor. Sonra bu kültürler gördüğünüz gibi sıralanmış. O yüzden bu da M'de K'den sonra gelecektir. Giriş, gelişme ve sonuç olacak şekilde sıralanacaktır. Yani L K M cevabımız Adana şıkkıdır diyebiliriz. beş. Bu metinde aşağıdaki düşünce geliştirme yollarından hangisi kullanılmıştır deniliyor. Okuyalım. Bir albüm sayfasındaki eski bir siyah beyaz fotoğrafın anlattıklarını, hatırlattıklarını kelimelerle ifade etmek mümkün değildir. O fotoğrafla eski günlere gider, hatıralarınızı bir kez daha yaşarsınız. O görme anında hissettiklerinizi tarif etmede kelimeler aciz kalır. Albümün her sayfası ayrı bir zaman, ayrı bir mekan, ayrı bir duygu demektir. O albüm sayfalarına kah hüzünlenir, kah neşelenirsiniz. Ne güzel demiş Sultan ikinci. Abdülhamit Han. Binlerce kelimenin ihtiva ettiği anlamı fotoğraf tek karede gösteriyor. Hangi düşünce geliştirme yolu kullanılmış? Baktığımızda bakın şu son cümlemize bakalım. Burada neden bahsediyor? Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın bir sözünden bahsedilmekte. Sözü yer almakta ve tanınan bir kişinin sözü kullanılıyorsa bu düşünce geliştirme yolumuz ne olacaktır? Tanık gösterme olacaktır. Direkt cevabımız Denizli bakın. Direkt buraya baksak buradan da cevabımızı bulurmuşuz. Cevabımız Denizli. altı. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez deniliyor. Olumsuz sorulmuş, dikkat edelim. Okuyalım. Hint Okyanusu kıyılarında yetişen ejder ağacının görünüşü bildiğimiz ağaçlardan biraz farklı. Mantarı andıran şapka şeklindeki dallarının üzerinde kirpi gibi yeşil saçları olan bir ağaç. Ejder ağaçlarını diğer ağaçlardan farklı yapan, kesildiği ya da gövdesinden bir sıyrık aldığı zaman aktığı kırmızı renkli sıvıdır. Yapılan araştırmalarda kırmızı renkli bu sıvının demir içerdiği saptanmıştır. Yüksek bir antioksidan özelliğe sahip olan bu sıvının bir damlası üç elmadan daha fazla antioksidan içermektedir. Buna göre hangisini söyleyemeyiz. Karşılaştırmalar yapılmıştır. Evet arkadaşlar, karşılaştırmalar yapıldığını söyleyebiliriz. Diğer ağaçlardan farklıymış bakın. Bu şekilde ifadeleri söyleyebiliriz. Bunlar karşılaştırmaya girer. Betimlemeden yararlanmıştır. Zaten genel olarak baktığımızda o ağaç betimlenilmiştir ve bu yüzden de betimleme söz konusu. Benzetme yapılmıştır. Bakın kirpi gibi denilmekte. Benzetilme yapılmış. Öyküleyici anlatıma başvurulmuştur. Hayır, öyküleyici bir anlatım söz konusu değildir. Aksine bilgi veren bir anlatım söz konusu olacaktır. Öyküleyici anlatım ise nedir arkadaşlar? Olayların sanki hikayeymiş, adı üstünde öyküymüş gibi anlatılmasıdır. Yaptım, ettim, yapmış, etmiş, şöyle oldu, böyle oldu. Olay sırasına göre aynı bir öyküymüş gibi devam edip süre gelmesi olacaktır. Cevabımız Denizli şıkkı. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından yedinci sorumuza devam edebiliriz. Numaralanmış cümlelerde kısa çizginin aşağıdaki işlevlerinden hangisinin örneği yoktur deniliyor. Olumsuz sorulmuş. Bakalım hemen.
İlkine baktığımızda yazısında gelmek fiilinden türetilen bir fiilimsi sorulmuştu. Burada kısa çizgi hangi anlamda kullanılmıştır? Burada arkadaşlar fiil kökünü belli etmek için kullanılmış. B'ye baktığımızda fiil kök veya gövdelerini göstermek için kullanılmıştır. Evet, burada tam olarak bundan dolayı kullanılmıştır gelmek denilerek. O yüzden B'ye dedik çünkü biz olmayanı arıyoruz. ikiye baktığımızda Kamana köyüne özlemini çektiği yere dönmek istiyordu. Bakın özlemini çektiği yer neresidir? Köyüdür. Aslında burada bir ara söz kullanılmıştır. Ara sözleri belli etmek için kullanılmakta. Cümle içindeki ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlenin başına ve sonuna konur. Bakın gördüğünüz gibi başına ve sonuna konulmuş, kullanılmıştır yani. üçe baktığımızda Türk Dil Kurumu Türkçe İngilizce sözlük çalışmasını başlamış. Çalışmasına başlamış. Burada da arkadaşlar arasında V ile iladen de, yani Türkçeden İngilizceye anlamındadır. Bu anlamda kullanılmıştır. O yüzden bu da var. Bunu da eliyoruz. Olmayan aradığı için yapım ve çekim eklerini göstermek için kullanılır. Burada yoktur. Örneğini verecek olursak, örnek olarak ler ekini gösterecek olursak bu sefer kısa çizgiyi başına getiriyoruz ve ler yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde göstermiş oluyoruz. sekiz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bir şiirden alınmış olunabilir? Bakalım. Şiirde genellikle mecazi söylem söz konusu ve cümleler nedir? Devriktir. Kurallı değildir genellikle. A'ya baktık. Okyanus diplerinde sıcak su kaynakları vardır. Bu herhangi bir metinden alınmış olabilir. Herhangi bir edebi anlam da yok arkadaşlar. Yani bir ahenki böyle içimize hoşnut getiren bir ifade de yok. Bu direkt bir metinden alınmış olabilir. Meltem gideceğimizi duyunca çok heyecanlandı. Bu da bir metinden alınmıştır. Gecenin ırmağında yüzüyor zambaklar. Bakın bir böyle edebi anlatım söz konusu. Gecenin ırmağında betimleme söz konusu ve ayrıyeten cümlemize devrik olarak anlatılmakta. Şiirlerde genellikle devrik cümleler kullanılır. Yani bu direkt bir şiirden alınmış olunabilir. Arkadaşına lakap takmak hoş bir şey değildir. Bu direkt bir metinden alınmış olabilir. Şiiri sorduğu için cevabımız Ceyhan. dokuz. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmakta. Metnimizi okuyalım. Üçüncü sınıfta okuyordum. Bir bahar günüydü. Arkadaşlarımızın çiğdem toplamaya gittiğini duymuştuk. Biz de gitmeye karar verdik. Ormanda çiğdem çoktu. Bu yüzden cumartesi günü ormana gitmeliydik. Hasan'la sözleşip cumartesi günü erkenden buluştuk. Karabaş'ı da yanımıza aldık. Akşama kadar çiğdem topladık. Çiğdemleri topraktan çıkarıp onların yumrularını yemek çok güzeldi. O günü hiç unutamıyorum. Metnimizin türü nedir? Çok basit. Cevabımız direkt A şıkkı anıdır. Çünkü gördüğünüz gibi bu bir anı gibi. Hani önceden yaşadığı, yazarın önceden yaşamış olduğu olayı bir günü anlatmasıdır. Bakın o günü hiç unutamıyorum diyor. Üçüncü sınıfta okuyordum diyor. Geçmişine dönüyor. Bir anısını anlatıyor. Direkt metnimizin türü anıdır. Söyleşi, deneme, gezi yazısı değil. Cevabımız Adana şıkkı. Ona bakalım hemen. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde diğerlerinden farklı bir öge vurgulanmıştır? Vurgulanmış öge ne demektir? Şudur. Yüklemden önce gelen ögemiz bizim vurgulanmış ögemiz olacaktır. Eğer yüklemimiz isimse direkt vurgumuz yüklemin ta kendisidir diyebiliriz. A şıkkına baktık.
Zavallı adam günlerdir bu parkta yatıyordu. Şimdi hemen yüklemimizi buluyoruz. Yüklemimiz yatıyordu. Ondan bir önce gelen öznemiz ne? Zavallı adam günlerdir bu parkta yatıyordu. Bu parkta bizim vurgulanan ögemiz ve nerede yatıyordu dediğimizde bu parkta yatıyordu diyebildiğimiz için D D A bulunma eki kullanıldığından dolayı yer tamlayıcısı görevindedir arkadaşlar. Vurgulanan ögemiz. B'ye baktık. Öğretmen izin vermeden kimse sınıftan ayrılamaz. Yüklememizi buluyoruz. Ayrılamaz. Nereden ayrılamaz? Sınıftan. Bakın bir önceki ögemiz sınıftan olacak ve bu da gene yer tamlayıcısıdır. C'de verdiğin kitabı uyumadan önce bir solukta okudum. Okudum yüklemimiz, bir önce gelen ögemiz bir solukta. Bir solukta da nedir arkadaşlar? Nasıl okudun dediğimizde bir solukta diyebiliyoruz. O yüzden de zarf tümleci olacaktır. Bakın burada D D A'yı görüp sakın yer tamlayıcısı demeyin çünkü bulunma anlamında kullanılmıyor. Ne anlamında? Durum anlamında kullanılmakta. O yüzden C'de vurgulanan ögemiz zarf tümleci olacaktır. D'de biraz samimi olunca sırlarını herkese söylerdi. Yüklemimiz söylerdi. Bir önceki ögemiz herkese, o da nedir? Yer tamlayıcısıdır. Farklı olanı istediği için cevabımız Ceyhan şıkkı. on bir. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde alt çizili öge özne değildir deniliyor? A şıkkına baktık. Caddenin karşısındaki kaldırımda bir çocuk koşuyordu. Koşuyordu bizim yüklemimiz. Kim koşuyordu? Bir çocuk koşuyordu. Nerede? Caddenin karşısındaki kaldırımda. Yer anlamı var. D D A var. O yüzden yer tamlayıcısıdır. A'yı eledik çünkü biz özneyi arıyoruz. B'de Üsküdar vapurları, pardon elemedik, aksine özneyi aramıyoruz. Özne olmayanı istediğimiz için cevabımız Adana. Tabi diğerlerine de bakalım. Üsküdar vapurları iskeleden Boğaz'a doğru ilerler. İlerler kim? Ne ilerler? Üsküdar vapurları direkt öznedir, eledik. Hüseyin yeni işinde yükselmeyi hedeflemişti. Kim hedefliyor? Hüseyin özne, eledik. Kadın üzerine rengi solmuş bir palto vardı. Ne vardı? Palto vardı. Direkt öznemiz olacaktır. Eledik. Özne olmayanı istediğimiz için cevabımız Adana şıkkı. on iki. Bu cümledeki alt çizili sözcüğün anlamı aşağıdakilerin hangisinde vardır deniliyor. Gün görmüş ve saygıdeğer olduğu her halinden belli bir teyzeydi. Ev sahibesi. Gün görmüş ne demektir? Hani geçirmiş, görmüş, yaşamış anlamında, deneyimlemiş anlamındadır. A'ya baktığımızda günümüzde özveri sahibi insanlar iyice azaldı maalesef. Yok. Birçok hayat deneyimi bulunan insanlar ön yargılı olmazlar. Bunu da söyleyemeyiz arkadaşlar. O hürmeti ve takdiri hak eden davranışlar sergiliyor. Alçak gönüllü, iyi niyetli ve çalışkan biri çalışmak istiyoruz. Düzeltelim. Cevabımız B şıkkı. Birçok hayat deneyimi bulan insanlar ön yargılı olamazlar. Hayat deneyimi bakın. Burada gün görmüş demek geçirmiş, görmüş, deneyimlemiş anlamındadır. Benim bir kafam karıştı, o yüzden eledik ama elemiyoruz. Cevabımız direkt B şıkkıdır. Burada hayat deneyiminden bahsederek neyi? Gün görmüşlüğü ifade etmektedir. on üç.
E, aşağıdakilerin hangisinde bu parçadaki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin anlamı verilmemiştir deniliyor. Parçamızı okuyalım. Okulların açıldığı günlerde mor incirler kocaman olur. Nezih Bey onları birinci sınıfa başlayan yumurcaklara ikram eder. Yumurcak derken küçük çocuktan bahsediliyor. Yaramaz küçük çocuk eledik, ikram eder. O okulumuzun biricik bahçıvanıdır. Biricik derken tek anlamındadır. Eşi benzeri olmama anlamındadır ve çok sevilen anlamında eledik direkt. O geldikten sonra bahçemiz bir başka olmuş, hatta sınıflarımızda. Bana okuma bayramına, buradaki okuma bayramındaki bayramda özel olarak kutlanan bir gün anlamındadır. Ne kadar kaldı derdi. Yakında okuyacağız derdim sevinerek. Yakında da hani birazdan anlamında, zaman anlamındadır. Yeterli bilgi ve deneyime sahip olmayan, alakasız. Direkt cevabımız Adana. on dördüncü sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Ziya Gökalp Bulvarı'nda ufak bir dükkan açmıştık. Evet, Ziya Gökalp Bulvarı da büyük yazılıyor. Doğru. Çanakkale Boğazı'na büyük bir köprü yapılacakmış. Buradaki boğazın B'si büyük yazılacak ve gelen ekler de kesme işaretiyle ayrılacak arkadaşlar. O yüzden burada bir yanlışlık söz konusu. Bazı liselerde, liselerde yabancı dil olarak Almanca öğretiliyor. Bir dil adı olduğu için A harfi büyük yazılacak tabii ki. Uzak Doğu'dan gelen heyete şehirdeki müzeler gezdirildi. Bu Uzak Doğu'da doğru yazılmış. Kesme işareti doğru kullanılmıştır. Yanlış olan burada Çanakkale Boğazı'nın B'si büyük olacak ve gelen ekler ayrılacaktır. on beş. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisi yazım yanlışı vardır deniliyor. Zeyrek eski ahşap evleri, Osmanlı camileri ve Bizans kiliseleriyle meşhur bir İstanbul semti. Osmanlı camileri doğrudur. Osmanlı büyük yazılacak, caminin C'si küçük yazılacaktır. Doğru. İstanbul semti. İstanbul'un i'si büyük, semtin S'sinin büyük olmasına gerek yok. Bu da doğrudur. Gelecek kuşaklara sapasağlam. Bakın burada pekiştirme anlamındadır. Sapasağlam denildiği için bunun birleşik yazılması gerekmektedir. Ayrılmasına hiçbir e, gerekçe yok. O yüzden üçteki yanlış yazılmıştır. Doğrusu ben böyle önemli bir yerde doğduğumu bilmiyorum. Yerde buradaki D da bulunma anlamındadır ve bulunma halinde olan eklerimizde ne olarak yazılacaktır? Bitişik olarak yazılacaktır. Bu da doğru yazımdır. Yanlış aradığımız için cevabımız Ceyhan. on altı. Aşağıdakilerden hangisinde yüklem geçişli bir fiil olduğu halde cümlede nesne kullanılmamıştır? Geçişli bir fiil olması ne demektir? Fiilin nesne alabiliyor olmasıdır. Nesne alabiliyor olabilir ama cümle içinde nesne almasa da olur arkadaşlar. Buna göre A'ya baktık. Sokağın sonundaki durağa kadar gidip bekledi. Geçişli mi geçişsiz mi olduğunu öğrenebilmek için yüklemimizi buluyoruz. Yüklemin başına onu getiriyoruz. Onu getirdiğimizde anlamlı oluyorsa geçişlidir. Onu bekledi dediğimizde anlamlı oluyor. Bakalım cümlemizde nesne var mı? Sokağın sonundaki durağa kadar gidip bekledi. Nesnemiz yok. Evet, bizde istenilen işte tam olarak budur. Ee, yüklemimiz, fiilimiz geçişli olacak ve cümlemizin içine nesne olmayacak. Tam aradığımız cümle bu. Cevap Adana. Diğerlerine de bakacağız tabii ki.
Etrafındakilerin itirazlarını hiç bıkmadan dinliyordu. Onu dinliyordu. Geçişli ama neyi itirazlarını nesne kullanılmış. Eledik. Bazen Almanca tıp dergilerini karıştırıyordum. Neyi karıştırıyordum? Onu karıştırıyordum. Ee, geçişli neyi? Dergilerine arkadaşlar bakın gene nesnemiz var. Tabii ki Almanca tıp dergileri o tamlama ama ben hani direkt nesneyi bulup işin içinden çıkıyorum. Cevabı bulduk zaten. Kafasına çok soru işareti olduğunu fark ettim. Onu fark ettim. Neyi fark ettim? Çok soru işareti olduğunu nesnemiz var. Nesne olmayan Adana şıkkı. Cevabımız da Adana. on yedinci sorumuz. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde çatı özelliği aranmaz? Çatı özelliği arkadaşlar eğer yüklemimiz e, isim cümlesi ise, isimse yüklemimiz, o zaman biz çatı aramamaktayız. Buna göre A'ya baktık. Zavallı çocuk montunu ve atkılarını askıdan yavaşça aldı. Buradaki yüklemimiz fiil yüklemidir arkadaşlar. Fiil cümlesidir aynı zamanda cümlemizde ve bu yüzden de çatı özelliği aranır. Eledik. Tereyağı yöre insanın yemeklerde en çok kullandığı yağdı. Bakın yüklemimiz ne? Yağdı. Ve ne yüklemimiz? İsim arkadaşlar. İsimden oluşmakta yüklemimiz ve bu yüzden de ek fiildir aslında buna bakacak olursak. Ve bu yüzden de bu cümlemizde biz çatı özelliğini aramamaktayız. Cevabımız B şıkkı. Devam edelim. Yazar en nitelikli romanlarını kırk yaşından sonra yazdı. Yazmak fiil cümlesi eledik. Şüphelinin kaçmasından korktuğu için peşine adam saldı. Salmak fiil cümlesi eledik. Çatı aranır. B şıkkında ise aranmaz. on sekiz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde koku sözcüğü gerçek anlamının dışında kullanılmıştır? Yani mecaz anlamı sormakta. A'ya baktık. Karanlıkta tehlikeli şeylerin olacağını haber veren bir koku var. Karanlığın kokusu olur mu? Olmaz. Burada ama mecazi bir anlamda kullanılmakta. O yüzden cevabımız Adana şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Çöp kutusundan yayılan koku. Çöp kutusundan koku yayılabilir. Gerçek anlam. Yemek vakti yaklaştıkça mutfaktan güzel kokular gelirdi. Yemek güzel kokabilir. Gerçek anlam. Parfümün kokusu olabilir. Bu da gerçek anlamdır. Cevabımız ise Adana şıkkıdır. Sıra geldi son sayfamıza arkadaşlar. Bu parçadaki altı çizili sözcüğün cümleye kattığı anlam aşağıdakinin hangisinde vardır denilmekte. Bakalım. Yaşadığı acı günler aklına gelince duygulanırdı. Daha çocuk yaşta kalemi eline alıp şiire yönelmesine yaşadıklarının etkisi vardı kuşkusuz. Burada kuşkusuz kelimesi elbette gibi anlamda kullanılmış. Yani kesin anlamında kullanılmıştır. A'ya baktık. Ne yazık ki kitap okuma konusunda istenen seviyede değiliz. Eledik. Yok. Şüpheli hareketleri polisin gözünden kaçmamıştı. Yok. C'ye baktığımızda elbette her alanda uzman olmamız mümkün değil. Bakın elbette var burada. Burada ne var? Kuşkusuz var. Hani bu elbetteyi getirebiliriz. Etkisi vardı elbette dediğimizde anlamımız bozulmaz. Diyelim ki şiddetli bir yağmur yağdı. Eve nasıl geleceksin? Eledik. Cevabımız Ceyhan şıkkı. yirminci ve son sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisine, hangisinde buna benzer bir kullanım vardır? Bakalım.
Kışa hazırlanmak için yakacak aldık. Cümlesindeki yakacak sözcüğü sıfat fiil eki yardımıyla türemiş ve kalıcı isim olmuştur. Aslında yakacak odun anlamına gelmektedir. Hangisi buna benzer bir kullanım var? Dışarıda kıracak odun kalmadı. Yok. Dolmuş durağına kadar yürüdük. Bakın buradaki dolmuş sözcüğü nedir arkadaşlar? Kalıcı bir isimdir. O yüzden de buna benzer bir kullanım söz konusu. C'de yolun sağına dönen arabayı izleyin. Burada yok kalıcı isim. Onun tavsiye ettiği soruları çözmelisin. Bunda da yok. Cevabımız Bursa şıkkı. Ve son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videolarını göz atabilirsiniz. Her sınıfın her dersin yazılı videolarını kanalımıza bulabilirsiniz. Ayrıyeten bu yazılı sorularına ve daha fazlasına erişmek istiyorsanız yazılıdayım nokta net adresimizden arkadaşlar e, bu sorularımıza ve daha fazlasına ulaşabilirsiniz. Gene dediğim gibi her sınıfın her dersin yazılı sorularını e, bu sitemizde bulabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Sınavda kaç aldığınızı da yazmayı unutmayın.